Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle Emanet dizisi setinden yepyeni kamera arkası görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Başarılı oyuncu kadrosuyla seçilen dizimizin en güzel karelerini, en güzel paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.